Engin Bey bir şey söyleyecek misiniz?
Arkadaşlar.
Engin Polat şu anda hastaneye götürülüyor. Sağlık kontrolünden geniş bir güvenlik önlemi var.
Şöyle bir açalım arkadaşlar.
Söyleyecek misiniz Dilan Hanım?
Bir şey söylemek ister misiniz? İfadeler için ne söylemek istersiniz? İddialar için neler söylemek istersiniz?
Bakın çevresinde polisler var. Polis aracına götürülüyor. Geniş güvenlik önlemleri altında. Tamam.
Şu anda sağlık kontrolünden geçiyor. Efendim, iddialar için ne söylemek istersiniz?
Tamam. Ne söyleyeceksiniz?
Çabuk çabuk çabuk.
İfadelerinin ardından ifadeleri
Kalkmayalım Murat, kalkmayalım. Murat kalkmayalım. Kalkmayalım arkadaşlar. Kalk.
Kardeşi Kürşat Doğu'yu da görüyoruz.
Evet, Dilan Polat en arkada, diğer şüphelilerle birlikte. Bir şey söyleyecek misiniz?
Ve Dilan Polat da
Dilan Polat ve beraberindeki
Evet, Dilan Polat yanında kardeşi Sıla Doğu'yla şu anda polis aracına götürülüyorlar.
Aracına götürülüyorlar. Efendim, sağlık kontrolüne götürülecekler. Bakın Dilan Polat şu anda Polis aracına bindirildi.
yavaş.
Ee, hiçbiri sorularımıza yanıt vermedi.
Dilan Polat da içeri giriyor. Sıla Doğu şu an.
Pişman mısınız?
Şu anda
Saat on iki elli beş
eşliğinde
Engin
Polat on gün sonra evet, saç ve sakalları uzamış. Şu anda
Önce eşi Engin Polat ifade vermişti. Şu anda da Dilan Polat savcının odasına doğru ilerliyor adliye koridorunda.
Sosyal medya fenomeni Banu Parlak'ın eşinin kurşunlanmasına ilişkin soruşturmada ifade verecek.
İfade almak için Dilan Polat'ı sona bırakmıştık. Şu anda Dilan Polat da savcıya ifade vermek için savcılık koridorlarında.
Evet, şu an Dilan Polat ifade vermek için eşi Engin Polat'tan sonra geldi jandarma eşliğinde.
Önce eşi Engin Polat ifade vermişti.
İşte on yıl sonra ilk defa Dilan Polat.
Şu anda da Dilan Polat savcının odasına doğru ilerliyor adliye koridorunda.